Hazreti Ömer geceleri erken uyumaz, geç saatlere kadar halkın bir derdi var mı diye sokaklarda dolaşır, ortalığı kontrol edermiş. Bu gecede her zamanki gibi fazla mesaiye kalmış, çalışıyormuş. Şu işimi de bitireyim de çıkayım diye düşünürken bir arkadaşı görünmüş kapıda. Esselamu aleyküm ya Ömer, müsait misin? Ve aleyküm selam ve rahmetullah Bilal. Müsaitim, buyur hoş geldin. Benim de seninle istişare etmek istediğim bazı konular vardı. Arkadaşı içeriye girip otururken Hazreti Ömer yanan mumu söndürdü, başka bir mum yaktı. Bu davranışı Bilal'in tuhafına gitmişti. Gülümseyerek, "Ya Ömer," dedi, "neden yanmakta olan mumu söndürüp yerine başka bir mumu yaktın? Her ikisi de mum değil mi sonuçta?" Evet dedi Hazreti Ömer. Her ikisi de mum ama biri devletin mumu, biri de benim. Sen gelmeden önce ben devletin işini yapıyordum. Bu yüzden de devletin mumunu yakıyordum. Sen gelince özel sohbet edeceğimiz için kendi mumumu yaktım. Devletin mumunu kullanmaya devam etmem helal olmazdı. Bu cevap Bilal'i çok duygulandırmıştı. Seni bütün gönlümle tebrik ediyorum ya Ömer. Helal haram konusundaki titizliğine hayran olmamak mümkün değil. Bir süre sohbet ettikten sonra Hazreti Ömer, "Benim çıkıp sokaklara dolaşmam, bir derdi, bir sıkıntısı olan var mı araştırmam gerek" dedi. Her gece, gece yarılarına, bazen sabahlara kadar dolaşmak seni yormuyor mu ya Ömer? Bazı geceler de evine erken gidip istirahat etsen. Allah bana Müslümanların devlet başkanı olmayı nasip etti. Bunca insanın sorumluluğunu taşıyorum. Yarın kıyamet gününde Allah'a nasıl hesap vereceğim endişesi uykularımı kaçırıyor. Birlikte dolaşmaya başladılar. Bir yandan yürüyor, bir yandan da sohbet etmeye devam ediyorlardı. Bir evin önünden geçerken kızına bağıran bir annenin sesini duydular. "Kızım, süte su kat." Yaşlı bir kadın sesiydi bu. Arkasından da genç bir kızın sesi duyuldu. "Olmaz anne, katamam." "Çabuk ol, oyalanma, süte su kat diyorum sana." "Hayır anne, yapamam." Yaşlı kadın sinirli bir sesle bağırdı. "Neden yapamıyormuşsun?" Hazreti Ömer süte su katılmasını yasakladı ya. Boş versen Ömer'i, o bizim süte su kattığımızı nereden bilecek? Şimdi kim bilir kaçıncı uykusundadır.
Genç kız annesinin bu sözleri üzerine şu unutulmaz cevabı verdi. Ömer bilmeyebilir anne ama Allah biliyor. Ömer duymayabilir ama Allah duyuyor. Ben Allah'tan korkarım. Kazancımıza haram karışmasını istemem. Bu cevap Allah sevgisinin insanı ne kadar yüceltebileceğinin en güzel örneklerinden biriydi. Hazreti Ömer dışarıdan bütün bu konuşmaları duymuş ve gönlü Allah sevgisiyle dolu bu kızı çok beğenmişti. Ertesi gün gelip bu genç kızı oğluna istedi. Çünkü o, Allah'ı çok seven ve ona karşı gelmekten sakınan insanlardan kimseye zarar gelmeyeceğini çok iyi biliyordu. Bizim işitmemiz sınırlıdır. Oysa Yüce Allah kapkaranlık bir gecede, kapkara bir taşın üzerinde yürüyen küçücük kapkara bir karıncanın bile ayak seslerini işitir. Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek Kur'an'da buyurulur ki, bu kandil bir takım evlerdedir ki, Allah o evlerin yücelmesine ve içlerinde isminin anılmasına izin vermiştir. Orada sabah akşam onu öyle kimseler tesbih eder ki, onlar ne ticaret ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyamadığı insanlardır. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlakı en iyi olandır. Sizin en hayırlınız, kadınlarına karşı hayırlı olanınızdır. Geçimini üstlendiği aile bireylerini ihmal etmesi kişiye vebal olarak yeter. Ve naçizane sığınarak rahmetine, Rabbimiz. Resulün bize bildirdi ki, her doğan çocuk mutlaka İslam fıtratı üzerinde doğar. Ancak anne babası onu Yahudi, Hristiyan ya da Mecusi yaparlar. Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bizi takva sahiplerine önder kıl.